Evet arkadaşlar, daha önceki videolarda bahsettim. Eti Mutlu Kutu. İşte bak oraya giriyorsunuz. Şimdi üç çizgili bir tane tuşa basıyorsunuz. En kenarlarda bulursanız. Sonra profilime basıyorsunuz. Ama on sekiz yaş üzeriler istiyorsa doğru doğu ta, doğru doğum tarihini yapsın ama ya on sekiz yaş altı olanlar e, doğum tarihini böyle yanlış yapsın ki kabul etsin. Böyle yapın. Sonra ortadaki şeye basın. Yok şey, ilk önce marketten popkek alın, bir popkek türü. Sonra da orada kodu girin. Kodu girdikten sonra tıkla hediye senin e, tuşuna basın. Orada puanlarınız artıyor. Altta kaç puan e, yani ya, turuncu yazılar olanlar puan puanla alınıyor demek. E, yeşil olanlar da iyilik puanlarıyla alınıyor demektir. E, iki yüz iyilik puanı var bende ama alan, e, al, alamayacağım bir kap mama da var. Yani iyilik puanlarına basın. E, yani ilk önce he, en son tuşa basın. Orada hediye iyilik puanlarına basın. Orada iki yüz iyilik puanınız varsa oradan bir e, et, e, e, böyle bir kap mama alabilir. Köpeği, kediyi, kedisi yani olanlar böyle bir kap mama alabilir. E, pek geçelim normal puanlara. Normal puanlar aslında kolay alınıyor da çok az bulunuyor. üç yüz puan en iyi puan kardeş. Ee, üç yüz puan arkadaşlar, üç yüz puanla e, aslında çok şey alınır yani. Başta yüz puanınız olur. üç yüz puan kazanırsanız dört yüz. Ee, sonra yirmi beş puan kazanırsınız. Ben yirmi beş puan kazandım bu arada. dört yüz yirmi beş yetmez yani. Bir tane daha üç yüz. O başka şeyler almaya yeter. beş yüz puanlık bazı şeyler var. Yani öyle. O uygulamayı internetsiz kullanabiliyorsunuz bu arada. Yani size bir uygulama tavsiye ettim ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, başka paylaşmayı unutmayın işte. Bu kadar. Güle güle.